Bunlar bir iki gün daha kalması lazım. İyi valla, bunlar hemen böyle oluyorsa ben sürekli yaparım. Size bir şey diyeyim mi? Vallahi bunlar daha güzel. Bu yeni çıkan şeyler, köpük yapan bu çok daha güzel yani. Diğer ürünleri alıp da kalabalık yapacağınıza tek bir ürün alın, bunu kullanın gitsin. Bak. Dolaba konmaz avokado. Nereye konuluyor? Urfa'yı niye terk ettin? Sen sor diye terk ettim Urfa'yı. Mecbur muyum orada yaşamaya? Allah Allah. Ben zaten orada kalmak istemiyordum ki günü birlikte. İşte. Artık yeter yani. Yaşım olmuş 24. Nereye kadar kalacağım burada? Zayıfladım.